Makyaj da neymiş ben onları bilmem. Benim yanaklarım doğal bu şekilde demeniz için bu allık tam size göre. Revolution markasının Super Dewy allığını deniyoruz. Buraya concealer sürdüm. Buraya concealer sürmedim. İki şekilde de görmenizi istiyorum. Çok hafif şöyle koydum ve dağıtıyorum. Aynamı kullanayım. Fazla sürdüm galiba. Yine elimin ayarı kaçtı. Bir de ben bunu daha önce denemiştim. Hmm, ve pigmentasyonun yoğun olduğunu unutmuşum. Ne alakası var? Benim yanaklarım doğal bu şekilde. Bence pigmentasyonla konuşmayalım. Her şey ortada zaten kızlar. Bir de bu tarafında süreceğim. Direkt burayı fırçayla dağıtıyorum. Zaten dağılımı kolay, kalıp gibi kalmıyor. Sürüp beklediğim halde bile çok kolay bir şekilde dağılıyor. Görüyorsunuz. Ürün fazlasıyla bereketli. Zaten bir damlası bile fazlasıyla yetiyor. Gün boyunca da kalıcılığı gayet iyi kalıyor. Üstüne toz allık geçerseniz çok daha kalıcı olacaktır. Canlı bir görüntüye sahip. Yağlı hissi bırakmıyor ama yanakların al aldırıyor. Ürünün kötü yanı eğer ki elinizin ayarı kaçarsa benim gibi çok sürersiniz, haberiniz olsun. Ürünü daha önce deneyip memnun kalan ya da kalmayanlarınız varsa bana yorumlarda belirtin kızlar. Daha fazla bu tarz ürün deneme videoları için beni takip etmeyi unutmayın. Öptüm.